Slow, breathe in and let it go. Feeling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I in the dead of the night. Let the darkness take
The legend.
Ya videoya girer girmez de böyle olmaz ki ama ya. Şunları kapatır mıyız lütfen? Böyle sessiz daha güzel. Evet, bugünkü videomuzun konusu tabii ki de ne diyeceksiniz? Ben de tabii ki diyeceğim ki tahmin edin hadi. Evet, şu an benim telefon Samsung Galaxy A50 ve buna uygun DPI vereceğim sizlere. Evet, tabii bu herhalde Galaxy A serisinin çoğunda işe yarar diye düşünüyorum. Bunu koymadan önce hemen önüne bir şey koyacağım ben. Bu kısa bir kill montajı. Hani 1-2 oyunda aldığım killleri göstereyim size amaçlı, göstermek amaçlı. Kısa bir kill montajı koyacağım. Onun ardından hemen burayı şak diye göstereceğim size. Neyse. Kısa kesmek istiyorum videoyu. Hemen şöyle DPI'yi, hassasiyetler bu şekilde. 100 ya da 97 yapın geneli. Burayı 100 ya da 97 yapın abi. Onun haricinde hassas nişan alma. Zaten bunlar işte kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Bu arada şeyim biraz kötü geliyor olabilir sesim. O da şu yüzden kulaklık bozuldu. Maalesef böyle devam edeceğiz. Grafikler bu şekilde. Benimki Ultra'yı da aslında destekliyor ama ben standartta kullanıyorum. Hemen özel HUD'u göstereyim. Evet. Özel HUD'umuz bu şekilde. Ateş tuşu 26. Ama 55'te de deneyebilirsiniz yani. 55 olarak da deneyebilirsiniz. Çünkü ben denedim. Ama ben 26'yı, bak 26'yı seviyorum. Tamam mı? Ben biraz küçük ve hani nizami bir şekilde olmasını seviyorum. 26, 28 veya 55. Üçünü de deneyin yani. Hani farklılık gösterebilir ufak tefek.
Size birkaç seçenek sunacağım ki hani bu seçenekleri deneyebilirsiniz. Yani tek bir seçenektense birkaç seçenek sunmak bence en mantıklısı diye düşünüyorum ben. Siz tabii ne düşünürsünüz, ne arz edersiniz bilemiyorum. <clears throat> İstiyorsanız hemen şeye geçelim. Bu DPI genel ayarlara falan geçelim. <clears throat> Bir dik bir yan kaydedince biraz sıkıntılı oluyor ama neyse, sıkıntı yok. Ya buradan genel yönetimden böyle ben çok işe yaradığını düşünmüyorum ama şuradan şunu en hızlı haline yaparsanız çok iyi olur. Bir de birincil fare tuşunu eğer hani ateş etme tuşunuz o kameranın olduğu, ön kameranın olduğu bölümdeyse sağ yapın. Eğer hani bu aşağıdaki analog şura var ya, böyle bak basılı tutuyorum aşağıya bak. Dur. Google geldi. Heh. Ben. Heh. Buradaysa sol yapın abi. Ateş etme tuşunu nasıl kullanıyorsanız. Ondan sonracığıma geliştirici seçeneklere giriyoruz. Buradan ne açıyoruz biliyor musunuz? DPI'miz nerede? DPI minimum genişlik. Aslında bu DPI de değil bir nevi ama DP bak. Hani ya bunu ekranı biraz hızlı döndürmenize yardımcı oluyor. Yoksa ben bu hani 411 DPI'de daha aynı headshot'ları atıyorum neredeyse. <clears throat> Ama tabii ki de şey yaparsanız çok iyi olur. 909, tamam mı? 900 ya da ya bak ya 909 ya da 919. Bu ikisinden birini yaparsanız artık sizin önünüzde yani biraz da kendi el beceriniz, bileğiniz olması lazım. Her şeyden önce bilek. Ya bunlar tabi destekliyor sizi ama her şeyden önce bileğinizin olması lazım. Onun haricinde zaten karşınızda yani genel ortalamada bir şey olursunuz. Anladınız mı? Bir oyuncu olursunuz yani hani genel ortalama içinde bir oyuncu olursunuz. Zaten bu da birçok kişiyi tatmin ediyor ama bizim Türk insanımız biraz değişik olduğu için istedikçe istiyor işte. İyi oynuyor mesela, daha iyi oynamak istiyor. İyi telefon alıyor, daha iyi telefon oynuyor. Yani değişik. Neyse, bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. İşte bu Samsung Galaxy A10, A20, A30, A40, A50, 60 seri A serisinin hepsinde geçerli abi. A serisinin hepsinde geçerli. Daha doğrusu yani yok ya, A serisi yani. M bak, M serisi de olur, A serisi de olur. Ama şeyi denemedim hani. Böyle S8'dir, Cart'tır, Curt'tur, Note 8'dir mesela. Note'la S serisini denemedim ama A serisinin hepsinde olacağına inanıyorum bunun. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Şöyle de 9 9 yaptık. Ben bilerek küçültmüyordum çünkü yazılar çok küçük oluyordu. O yüzden bir de her şeyden önce hemen çıkmadıysanız hani DPI'yi açtıktan sonra 9 9 yaptınız ya, telefonu bir kapatıp açın, kendine gelsin ki daha iyi olsun, daha sağlıklı versin. Performans daha sağlıklı olur. Bu da ufak bir ipucu. Hadi bay bay, gittim.